Bak ben burada dururken yol akıyordu. Sen geldin durdun.
Ya diyorum ki senin durduğun yer normal mi?
Ya ben keyfimi duruyorum. Mal indireceğim, anlamıyor musun?
Kim haklı arkadaşlar?
Hanım çocuğu aldı gelecekti.
Anladın mı? Tam olabilir, mal indireceğim.
Tamam, ben de hanım çocuğu aldı gelecekti.
Koca kamyonu nerede duracağım ben? Allah Allah. Akıl ol mantık ya. Bu araba burada dururken buraya park edilir mi?
Ya ulan burası yol ortası.
Senin var ya.
Hey hey hey.
Evet, sen kime küfür ediyorsun lan?
Hey hey hey. Şşş, ne oluyor lan? Beyler dur lan dur.
Sen ne yapıyorsun lan?
Hayır hayır hayır.
Sen ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun?
Abi dur.
Polis çağırın.
Abi.
Polis çağırın. Polis çağırın.
Ya sakin. Bir çocuğum var.
Ne yapıyor, görmüyor musun?
Tamam.
Arabada çocuk var.
Ya tamam.
Gel lan buraya.
Tamam tamam abla. Abla.
Polis gelsin.
Şşş, abla.
Polis çağırın. Polis çağırın.
Abla sakin olur musun? Sakin ol. Tamam tutuyor. Sakin ol. Tamam tamam bir şey yok. Abi, abi bak sen haklısın bak.
Tamam bir dakika.
Haklısın, bebek var arabada.
Tamam sen arabaya bin. Arabaya bin. Tamam. Tamam. Tamam.
Abi bak.
Tamam sakin ol.
Bak sen de küfür ettin bak, dur sakin ol.
Sakin ol. Lan ne küfür etme, bu yapılır mı şuna bak? Ben küfür etmemiştim.
Tamam o yapılmaz da ama sakin ol.
Abla sen çocuğun yanında dur abla.
Abi bileği kesilmiş bak.
Bileği kesilmiş.
Bileği kesilmiş ama ne kadar kesilmiş?
Az az o şey, cam kırığı o şeyi.
Dur ama o çok önemli değil. Kucağını indir. İndir, indir kucağını.
Ya olmadık bir olay ya. Olmadık bir olay ya.
Ayağını kaldırın.
Yardım edin.
Ayağını kaldırın.
Tamam.
Kaldır. Ay Yan çevirin isterseniz.
Yan çevirin yan.
Arkadaşım.
Yan çevirin yan çevirin. Dili, dili boğazına kaçmasın.
Bırakın, bırakın.
Tamam.
Tamam bırakın, bir şey yok. Ayağını kaldır.
Yan çevirir misiniz?
Yok bir şey yok.
Çok geçmiş olsun.
Tamam bir şey yok.
Yani
Sen de otursana şuraya, otur.
abi otur bir sakinleş. O da bayılmış orada kusuyor.
Ben gidiyorum zaten.
Otur otur, sen de otur istersen.
İşte sinir, bir anlık sinir yani. Bir anlık sinir. Bizden değerli bir şey yok.
Adama ne oldu?
Polis gelecek, her şey.
Yok ona ne oldu?
O bayıldı, bir şeyler oldu, kus, kusuyor.
Nasıl bayıldı?
O da krize girdi. Neyse gitme abi sen geç. Polisi aradınız mı abi? Polisi aradınız mı?
Tamam, bir sakin ol. Var mı haber?
Bahadır abi iyi misin? Tamam mısın?
Yok yok yok, bir şey yok, bir şey yok.
Çok şükür.
Var mı Bahadır.
Arayalım yengeyi, söyle bir.
Biraz
İş, iş yerinden falan birini aramamızı ister misin abi?
Yengeyi arayalım yengeyi.
Abi. Yok he, şey yapmayalım ya, panik yaptırmayalım.
O arada oluyor böyle, onun bazen tutuyor onun.
Tanıyor musun Bahadır abi?
Tanıyor ya, market işletiyor ya.
Bahadır, nefes al.